Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'le birlikteyiz. 2 Temmuz Salı günü gündüz Ankara Altılı Ganyan yorumlarımı paylaşacağım. Tahminlere geçmeden önce beğeni ve yorumlarla desteklerinizi sizlerden rica ederim. 9 koşulu bir yarış programı var Ankara'da. 2 tane altılı ganyanımız mevcut. Birinci koşuyla beraber birinci altılı ganyana başlayalım. Yarış şart 4 dişilere ait 3 yaşlı İngilizlerin 2100 metre mesafeli bir yarışı. Bu koşuda bizim ön planda tuttuğumuz ilk safkan 4 numaralı El Rio. Kolayla ilk ikiden düşmeyen bir safkan zaten. Mert Gökalp Arslan'la da kazanmıştı zaten. Rakibi 5 numaralı My Juliet de olacaktır Müslüm Çelik'le. O da istikrarlı bir isim. Onun dışında 7 numaralı Palank Pike, Ercan Çankaya ve son olarak da 3 numara Mia Prenses Ya Şükran, Apranti Furkan Çetin'le. Sıralamamız 8 atlı bu birinci koşuda 4, 5, 7, 3, 4, 5, 7, 3 şeklinde oldu. İkinci koşuya geldik. Satış 2 yarış 3 yaşlı İngilizler 2200 metre çim pistte düzenlenecek bir koşu. Bu koşuda benim ön planda tuttuğum ilk isim 4 numaralı Kurt Reis Müslüm Çelik idaresinde 54 kiloyla, rakipleri 1 numara Canını Yerim Velat Devir, 2 numara Palm Angel Arcan Çankaya ve 3 numara Grey Gipsy Özcan Yıldırım. 5, 1, 2, 3 ayırt etmeksizin düzeltiyorum, 4, 1, 2, 3 ayırt etmeksizin yazıyoruz. Bu 4 safkanı birden 4'e kadar olan atları şanslı gördük. Üçüncü koşuya geldik Ankara'da. Handikap 15 dişilere ait 4 yaşlı Arapların bir yarışı 1900 çimde. Bankomuz burada 3 numaralı Hayatımın Canı Işman Çizik'le banko olarak görüyoruz bu safkanı. Hem 7'li plase hem 1. altının 3. ayağı için tek diyoruz 3 numaraya. Dördüncü koşuyla ikinci altılımız başlayacak. Yarış handikap 16, zor bir yarış, ilk ayağa konulmuş yine her zaman olduğu gibi. 4 yukarı Araplar 1200 metre sürat yarışı, bir çabukluk gösterecek atlara uygun bir yarış. Burada favorimiz bizim 5 numara Fezacan Mehmet Akyavuz, Arap atlarını her zaman iyi biniyor zaten. Rakipleri 4 numara Altın Ender Nizamettin Demir, 3 numara Gül Nisa Can, burada yine Aprantis Furkanim, 1 numara Cebalp Apranti Fesih Çetinbaş ve son olarak 6 numara Akgobak Müslüm Çelik. Sıralama 5, 4, 3, 1, 6. 5, 4, 3, 1, 6.
5. koşuya geçiyorum. 2 yaşlı İngilizlerin meydan 1200 metre mesafeli yarışı. Burada favorimiz 8 numaralı Sundance olacak Müslüm Çelik'li. İki yarış gördü. Birinde üçüncü, birinde ikinci oldu. Tecrübesiyle ilk at. Rakipleri 2 numaralı Bulman, Ayhan Kurşun'la Bekiroğulları ekürüsünün safkanı mutlaka düşünülmeli. Bölgenin iyi antrenörü Engin Bekiroğulları'nın, İbrahim Bekiroğulları ekürüsünün safkanı 2 numarayı da yazdık. Daha sonra burada iki tane Line Art temsilcisini yazacağız. 1 numaralı Aslan Halil'im ve 9 numaralı Vo Minimo Özcan Yıldırım. Yani sıralamayı toparlayacak olursak 8, 2, 1, 9. 8, 2, 1, 9. 6. koşuya geldik. Kısa vade 7 bir yarış. 4 yaşlı Araplar. Burada 1 numaralı Bahadır grubun kaliteli ismi Gökhan Kocakaya ile ilk atımız. Rakipleri 2 numaralı Şık Turbo Mehmet Akyavuz. 3 numara Bahar Bayır Ercan Çankaya iyi durumda o da. Ve 5 numara Erkşan Ayhan Kurşun. Öncelik 1, 2, 3, daha sonra 5. 7. koşuya geldik. Handikap 17, 3 yukarı İngilizler 1900 çimde. Burada 1 numaralı Hunting ve 2 numaralı Cansu Can arasında bir yarış. 1 numarada Apprentice İsmail Yıldırım var. 2 numarada Müslüm Çelik var. Aralarında bir 9 kilo fark var. Normal şartlarda Cansu Can'ın bu 9 kilo farkı kullanıp kazanması lazım ama ben yine 1 numarayı da ihmal edemedim. Çok istikrarlı koşan bir isim çünkü o da. 2-1. 2 atla şimdilik geçtik. Duruma göre burası teke düşürülebilir ama. 8. koşuya geldik. Şart 4 bir yarış. 3 yukarı İngilizler 2000 kumda. Burada bankomuz var. 7 numaralı King Batur. Burada düzeltiyorum. 7 değil 6 numaralı King Batur. Gökhan Kocakaya ile banko ikinci altılar için 6 numara banko. Ve son koşuya geliyorum. Şart 4 yamak 1 yani apranti yarışı 4 yukarı Araplar 2100 kuma çıkacaklar. Burada 2 numaralı Berat'ım Enes Bozdağ'la 3 numara Bükeç Furkan Çetin, 4 numara Çelik Kalkan İsmail Yıldırım. Normalde yeterli ama dileyenler İlker Akın'ın bindiği 5 numaralı Cihan'a Bedeli de yazabilirler. Sıralama 2, 3, 4, daha sonra 5. Bu şekilde Ankara tahminlerimizi de burada tamamlamış oluyoruz. Bizi dinlediğiniz, vakit ayırdığınız için teşekkür ediyoruz. Beğeni ve yorumlarla desteklerinizi bekleriz. Özellikle Gazi Koşusu günü videomuza çok fazla ilgi alaka geldi. Yorumlarınızda da yorumlarınız için de teşekkür ediyorum bir kez daha bu vesileyle. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Bu videonun arkasından akşam Kocaeli tahminleri de olacak. Onu da yine kanalımızdan izleyebilirsiniz. Şimdiden herkese bol şanslar diliyorum.